Yenigün T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün Namzet programında C H P Bergama Belediye Başkan Adayı adayı Ali Bor ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Ali Bey öncelikle.
Hoş bulduk, merhabalar.
Kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz tanımayanlar için?
Tabii ki bahsedeyim. Ee, bin dokuz yüz seksen altı yılında İzmir'de doğdum. Ee, ailem de İzmirli, Balkan göçmeni bir ailenin e, çocuğuyum. otuz sekiz yaşındayım. Ee, üniversitede İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde Şehir ve Bölge Planlama bölümünden mezun oldum. Üniversiteden sonra üç yıl yine aynı üniversitede araştırma görevlisi olarak akademisyenlik yaptım. Ee, üniversite sonrasında önce e, özel sektörde çalıştıktan sonra Bergama'da şu anda çalışma hayatımı sürdürdüğüm kendi firmamı açtım. E, iki bin on dokuz yılı yerel seçimlerinde Bergama Belediye Meclisi ve İzmir Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçildim ve görevimi hala daha sürdürüyorum.
Peki Bergama için neden yola çıktınız? Hayalleriniz, hedefleriniz, projeleriniz neler?
Bergama e, için neden yola çıktım e, sorusunun en güzel cevabı aslında Bergama daha güzel bir şehir olmayı hak ediyor. E, Bergama tarihi güzellikleri, doğa zenginlikleri, e, tarımsal üretimi olsun çok zengin bir kent. Fakat bu zenginliklerini e, kendi içinde yaşayan insanlara bile gösterme konusunda ne yazık ki zayıf kalmış bir e, şehir. E, Bergama'da yaşayan insanlar daha güzel bir şehirde yaşamayı hak ediyor. Daha refah içerisinde, daha mutlu yaşamayı hak ediyor. Ve e, sahip olduğum bilgi, tecrübe, e, akademik kapasite ve siyasi tecrübem, e, bunun yanında kurmuş olduğum e, İlişkiler ağıyla beraber Bergama'yı daha üst seviyelere, hak ettiği seviyeye e, getirmek istiyorum.
Peki vizyon olarak tanımladığınız projeleriniz var mı Bergama için?
Bergama için vizyonumuz e, aslına bakarsanız ana iki şeye dayanıyor. Bunlar katılımcılık ve şeffaflık ilkesine dayanıyor. iki bin on dokuz yılı seçimleriyle beraber e, Bergama'yı yönetmeye başlayan e, mevcut yönetim e, katılımcılıktan uzak bir yönetim sergiledi. Bergama'da bugün e, halk meclisleri, kadın meclisi, e, gençlik meclisi gibi katılımcılığın olmazsa olmaz karar verici veya fikir üretici organları ne yazık ki yok. Öncelikle Bergama'da, Bergama Belediyesi'ni yönetirken katılımcılık ilkesinin üzerinde durmamız gerekiyor. Yani burada e, meslek odaları, ticaret odası, dediğim meclisler, yani tüm halkın e, belediye yönetimine katkı sağlaması, fikirlerini sunması birinci elden e, ve şeffaf olmamız gerekiyor. Şeffaf olmamızdan e, kasıt da şu, e, sorgulanabilir olmamız gerekiyor. Bütçemizin, yapılan işlerimizin, alınan kararların halk tarafından sorgulanabilir olması gerekiyor. Bizim de sorgulanmaktan kaçmamamız gerekiyor. E, bundan korkmamamız gerekiyor. Ana iki e, aksımız yönetimde e, katılımcılık ve şeffafın, şeffaflığın üzerine e, dayanacak. E, Bergama'da ciddi bir istihdam akışı önümüzdeki yıllarda sağlanacak. Serbest bölge ve organize sanayi bölgesinde ciddi bir istihdam artışı var şu anda. Bununla beraber bir göç gelebilir Bergama'ya. Buradaki oluşacak istihdam açığını da Bergama'nın içinden tamamlamamız gerekiyor. Çünkü e, Bergama'nın içinden tamamlamazsak taşıma e, işçilerle beraber Bergama buradaki e, yani havasını suyunu kullanacak buradaki tesisler Bergama'nın. Fakat e, burada kazanılan ekmeği başkaları kazanacak. Biz bu ekmeğin de Bergama'da kalmasını, bu kazancın da Bergama'da kalmasını istiyoruz. O yüzden istihdama yönelik projeler üreteceğiz. Nedir bunlar? Yine e, meslek odaları ve ticaret odasıyla beraber e, kuracağımız meslek e, eğitim kurslarıyla beraber. Biz bu dönem Büyükşehir Belediyesi'nin ciddi bir projesiydi o meslek fabrikası, meslek edindirme fabrikası. Bunun benzerini Bergama ölçeğinde kurarak e, meslek edindireceğiz insanları. Kadın istihdamı çok önemli. Kadın istihdamına öncelik vereceğiz ve kadın istihdamının sağlanabilmesi için gerekli olan ana şey kreşlerin yapılması. Bizim Atatürk, Fatih, Fevzi Paşa, Ertuğrul, Maltepe gibi şehir içindeki mahallelerimizde belediye olarak kreşler kuracağız ki e, kadınlar istihdama katılmadan önce çocuklarını gönül rahatlığıyla emanet edebilecekleri ekonomik olarak da uygun e, kreşler bulsunlar. E, ana eksenimizde bunlar olacak. Buna yönelik projelerimiz olacak. E, bunun dışında Bergama'da bugün çok ciddi bir trafik sorunu yaşıyoruz. E, otopark sorunu var Bergama'da. Aracınızı koyacak yer bulamıyorsunuz. Buna e, bağlı olarak motorların çok fazla trafiğin içinde e, yer almasından kaynaklanan sorunlar var.
Bu trafik sorununu da Bergama'da bir an önce çözeceğiz. Burada e, ulaşım planlarını hazırlayıp Bergama'nın neresinde otoparklar yapabiliriz diye zaten uzun süredir benim incelemelerim de devam ediyordu. Buna yönelik projemizi de hazırlamıştık. E, bu projelerin hepsini hayata geçirip öncelikle bir Bergama'ya nefes aldıracağız. Bergama'nın üzerindeki bu e, durağanlığı ortadan kaldıracağız ki Bergama tekrardan parlayan bir yıldız olarak yükselmeye başlasın.
Bergama yönetmeye talip bir isim olarak şu anda belediyenin çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Belediyenin çalışmalarını vasat olarak değerlendiriyorum. Neden vasat olarak değerlendirdiğime gelecek olursak, e, öncelikle Bergama Belediyesi bütçe yaratmak adına e, bu dönem içerisinde iki bin yedi yüz dekardan fazla e, köy mallarından geçen tarım arazilerini satarak yedi yüz elli milyon lira civarında e, bir gelir elde etti. Fakat Bergama Belediyesi bütçesiyle yapılan işlere baktığımızda e, aslına bakarsanız sadece yol kaplamalarını görüyoruz. Geri kalan Bergama Belediyesi'nde, Bergama ilçesinde yapılan işlerin e, neredeyse tamamı hükümet yatırımı olarak yapıldı. İşte Millet Bahçesi, Selinos Projesi, Çam, e, Çamlı Park Projesi gibi projeler ya da e, Çevre Yolu Projesi gibi, Diş Hastanesi gibi, K Y K Yurdu gibi bunların tamamı hükümet yatırımıydı. Bunların hiçbirisinde Bergama Belediyesi'nin herhangi bir e, etkinliği yoktu. E, herhangi bir bütçe harcaması yoktu. Fakat bunca gelen e, paraya rağmen Bergama Belediye bütçesi bugün hala daha borç içerisinde. İşte vasat olarak değerlendirdiğimiz noktada bu. Yapılan yatırımların doğru şekilde yapılmaması nedeniyle e, harcanan paraların çok yüksek olması, e, fazla para harcaması nedeniyle de Bergama Belediye bütçesinin yine e, borç içerisinde olması, borç yükünü hafifletememiş olması, sigortaya, e, vergi dairesine birçok borcu halen devam ediyor. E, biz bunları ortadan kaldıracağız. Yapacağımız projelerde hep Bergama Belediyesi'ne yeniden kazanç sağlayacak projeler üreteceğiz. Çünkü e, satış bir kere yapılır. Sattığınızda gelen parayı bir kere kullanırsınız. O para bir kere gitti mi bir daha geri gelmez. Burada bir e, dönüşümü sağlamak lazım. Yapacağınız projelerde e, belediyeye yeniden gelir sağlayacak projeler üretmemiz lazım. Bizim projelerimiz hep e, bu noktaya basacak. E, tabii Bergama Belediyesi'nin bu dönemini e, değerlendirecek olursak, hükümet yatırımlarına bu kadar çok ağırlık verilen bir yerde e, çevre sorunları da e, gitgide baş gösterdi. İşte Alibeyli'de, e, Alibeyli köyümüzde, Bergama'da e, mera üzerine e, tarıma dayalı organize sanayi bölgesi yapılmaya çalışıldı ki burası aktif olarak hayvancılık için kullanılan bir meraydı. E, Biliyorsunuz altın madenleriyle ilgili konularda e, birçok sorunlar oldu. Ağaç kesimleriyle ilgili problemler oldu. Bergama Belediyesi bütün çevre davalarından bir gün içerisinde çekildi ve e, çevreyle alakalı sorunlara kulağını tıkamayı tercih etti. Bergama çevre sorunlarına, çevre davalarına e, hiçbir şekilde kulağınızı tıkayamayacağınız bir yer. Çevre duyarlılığını en hassas seviyede göstermeniz gerekiyor. Çünkü bir yanda Kozak Yaylası, diğer yanda e, Bakırçay e, Ovası, etrafında yine e, eski kentin bulunduğu tarihi alanlar, mera alanları, etrafımız zaten e, korunması gereken e, doğa ve kültürel varlıklarla çevrili. E, bunların e, tekrardan korunması için gereken özverinin Bergama Belediyesi tarafından sağlanmasını e, ve Bergama Belediyesi'nin bu konuda öncü görevini sürdürmesini sağlayacağız.
Gerçekten Bergama'da ciddi bir ekokırım var. Ne zaman ÇED'i açsam, baksam ya tarım arazisine ya ormanlara GES ve RES yapılıyor.
Evet.
Tabii bunlar temiz enerji ve sürdürülebilirdir, güzel bir şeylerdir. Fakat tarım arazisine GES ve RES yapmak arazi vasfını yok ediyor ve orman yaptığımız zaman da ağaçları kesiyoruz maalesef ki.
Evet.
İşte örneğin Kozak Yaylası.
Hı hı.
Küçük bir örnek sadece bu. Siz başkan olursanız bunlar nasıl mücadele edeceksiniz?
Şimdi bu e, enerjilerle alakalı, yani özellikle rüzgar enerji santralleri ve güneş enerji santralleri e, önemli iki e, doğanın ürettiği enerjiden elektrik üretmeniz için e, kullandığınız modern bir teknoloji ve e, fosil yakıtlara göre de işte karbon ayak izinin olmaması gibi e, ya da bir atık bırakmaması gibi önemli avantajları var. Fakat burada en önemli konu yer seçimleri. Yer seçimlerini doğru yapmazsanız eğer sizin ekilebilir arazilerinizi, siz bu R E S e, değil de özellikle e, ekilebilir tarım arazilerinde GES yapmak çok sakıncalı. Çünkü R E S'te yine bir türbin sadece yere basıyor. GES'te tüm e, yüzey e, güneş enerji panelleriyle kaplanıyor. Dediğim gibi burada yer seçim kriterleri çok önemli. Yatırımcılar doğal olarak e, yatırım yapmak için bazı yerlerde ÇED başvuruları yapabilir. Ancak Bergama Belediyesi'nin görevi burada yer seçimlerinin doğru olup olmadığını kontrol etmek ve ona göre aksiyon alıp e, gereğinin yapılmasını sağlamaktır. Biz burada her zaman o yer seçim kriteri, yani e, bunların kurulacağı yer doğru yer mi? Doğru yer değilse de önceki dönemde e, Bergama Belediyesi ne yapı- yapıyorduysa, yani gerekiyorsa bu hukuki mücadele olsun, gerekirse de sahada mücadele olsun. Bunların hepsini yine yapacağız.
Peki aday olur ve göreve gelirseniz ilk nereden başlayacaksınız?
İlk trafikten başlayacağız. Bergama'da yaşayan herkesin e, en büyük sorunudur şu anda trafik. İlk olarak trafikten başlayacağız. E, otopark probleminden başlayacağız. İkinci önemli şey, Bergama Belediye'mizde bugün bir belediye binası yok.
E, deprem sonrasında, İzmir depremi sonrasında deprem riski var denilen, e, denilip boşaltılan bir belediye binamız var. Fakat o günden bu yana e, yıkılacağı ya da e, güçlendirme yapılarak tekrardan e, hizmete sunulacağı konusunda bir karar alınmamış, öyle kendi haline bırakılmış, çürümekte olan, metruklaşan bir belediye binamız var. Belediye de şu anda aslında hasta konuk evi olarak yapılmış bir pansiyon, otel benzeri bir yerde belediyecilik hizmeti veriliyor. E, belediyecilik hizmetinin belediye binasında verilmesi gerekir. Onun için e, Bergama Belediyesi'nin ilk fiziki yatırımı e, bir Bergama Belediye binası yapmak olacak. Bunun da e, yine eski binanın olduğu yerde, yani Cumhuriyet Meydanı'nda, Bergama'nın şehir merkezinde bir belediyenin en az birkaç biriminin bulunacağı o yapımızı tekrardan canlı hale getireceğiz. Çünkü belediyenin şehir merkezinden taşınmasıyla beraber şehir merkezindeki ticari hayat ve yaya akışı da çok olumsuz etkilenmiş durumda. Ee, biz bunların hepsini e, gerekli sorumluluğu e, alıp bir an önce Bergama Belediyesi'nin belediye binasını, belediye hizmet binasına kavuşturacağız.
Maalesef ülkemizin en büyük sorunu yoksulluk ve Türkiye'de ciddi bir yoksul kesim var.
Evet. Evet.
Siz Bergama'da nasıl sosyal projeler yapacaksınız? Sosyal yardımlarınız ne olacak? Ya da böyle örneğin bazı belediyelerin var. Sosyal kafeler daha ucuz ihtiyaçları sağlayabilecek kafedir.
Hı hı.
Çay verilebilecek.
Evet. Bununla alakalı e, tabii adaylık sonrasında bunları nerede yapacağımızı ve ne şekilde yapacağımızı da e, anlatacağım. E, birkaç tane projemiz var. Öncelikle aslında bahsettiğiniz gibi mahalle çay evleri. Yani mahalle, her mahallede belirlenen parklarda içinde e, sadece kadınların çalıştığı, kadınların işlettiği, e, uygun fiyatlı içeceklerin satıldığı ve mahalleli insanın çocukları oynarken ya da e, dışarı çıkıp vakit geçirmek için, sosyalleşmek için vakit geçirebilecekleri mahalle çay evleri düzenleyeceğiz. Yani bir kafeler, sosyal kafeler yapacağız. E, bu birincisi. İkincisi, sosyal yardımlar olarak bugün e, AK Parti hükümetinin ekonomi politikalarının e, başarısız olması sonucunda derinleşmiş bir yoksulluk var. Bu yoksulluğu da biz Bergama'da birçok mahallemizde hissediyoruz. Şöyle ki, e, çocuklar ceplerine harçlık konmadan okula gönderiyorlar. Bu cebinde harçlık olmadan, kahvaltı yapamadan çocuklar okula gidiyor. Beslenme alamıyorlar. Doğru düzgün beslenemiyorlar. Çocuklar aç gidiyor okula, aç derse giriyor, evinden aç geliyor. Bunu ortadan kaldırmanın bir yolu var. Bu yolda e, Bergama Belediyesi olarak aşevlerimiz vasıtasıyla, aşevimiz var şu anda fakat biz birkaç tane daha aşevi kuracağız. Ve e, her ilkokulun, her ortaokulun, her lisenin önünde çocuklarımıza beslenme dağıtacağız. Bunu yaparak gençlerimizin muhakkak iyi beslenmesini sağlamamız gerekiyor. Biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi, yine bir örneğini Büyükşehir'den vereyim. Üniversitelerin, Ege Üniversitesi'nin, dokuz Eylül Üniversitesi'nin ve Katip Çelebi Üniversitesi'nde ve İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde bunu yapıyor.
Bu yapılabilir bir şey. Belediye yükü de çok fazla değildir ve sosyal adaletsizliği, sosyal eşitsizliği ortadan kaldırmak için de önemli bir başlangıçtır. Bunun dışında e, yoksul e, ailelere ve geçim sıkıntısı olan ailelere de yardımlarımız gerek gıda gerekse diğer konulardaki yardımlarımızı hızlıca arttıracağız ki e, toplumsal mutabakat sağlansın, toplum bir araya gelsin, ayrışmanın önüne geçelim, insanlar bir araya gelsin. E, bu da e, çok hızlı bir şekilde hiç vakit geçirmeden bir an önce e, uygulamaya koyacağımız projelerimiz.
Peki Bergama'da nasıl bir başkan profili görecek Bergamalılar? Nasıl bir vizyon izleyeceksiniz? Diğer başkanlardan neyi farklı yapacaksınız?
Bergama herkesi bekleyen, e, herkesi dinleyen e, ve karar alırken herkesle konuşup tartışıp doğruya ulaşmaya çalışan bir belediye başkanı profili görecek eğer e, ben belediye başkanı olduğumda. E, en önem verdiğim şey aslına bakarsanız bu. E, bir belediyeyi yönetmek için gere- sahip olunması gereken tüm bilgiye sahibim. Bu konuda kendime güvenim tam. Fakat e, ben herkesi dinleyip herkesle beraber yönetmek istiyorum. Çünkü kararları beraber alırsak aldığımız kararların arkasında da hep beraber dururuz. Gencim, yaşım e, henüz otuz sekiz, enerjim çok yüksek, ekibimin de kendim gibi e, enerjisi yüksek, işinde profesyonel, siyaseti amatör duygularla yapan insanlardan kuracağım. E, ve Bergama Belediyesi, Bergama halkı, Bergama Belediye Başkanlığı'nda e, böyle bir profil görecek. Herkesle iç içe olan, halkın içinde olan ve tamamen halka hizmet etmek için belediye başkanı olmuş bir belediye başkanı görecek.
iki bin on dokuzda çok küçük bir farkla AK Parti kazandı. Hatta oranı da söyleyeyim ben. E, sıfır virgül sekiz, yani yaklaşık e, üç yüz dört yüz gibi bir oy, o civarda bir oyla.
beş yüz elli.
İYİ Parti, bu ittifaklı bir seçimdi.
Hı hı.
İYİ Parti de seksen bir ile kendi adaylarıyla seçime gitme kararı aldı.
Evet.
Yani bu Bergama'yı riske atar mı? C H P Bergama'da kazanabilir mi İYİ Partisiz?
Şimdi e, şunu söylemek lazım. İYİ Parti Genel İdare Kurulu'nun almış olduğu karara ben saygı duyuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olarak. E, sonuçta e, benim bir başka partinin almış olduğu bir kararı eleştirmem çok doğru bir şey değil. Fakat e, burada biz Cumhuriyet Halk Partisi Bergama örgütü olarak e, kendimize güvenimiz bu konuda sonsuz. Neden? Çünkü e, elimizde güzel verilerimiz var. Çok e, dar bir zaman olmasına rağmen, e, hükümet tarafından büyük baskılarla karşılaşmış olmamıza rağmen genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi girdiği seçimi kazanabileceğini gösterdi. O yüzden ittifak olur, olmaz, e, olmalı mıydı, değil miydi tartışmasından öte ben bugün şunu söyleyebiliyorum e, rahatlıkla. Cumhuriyet Halk Partisi iki bin yirmi dört Mart ayındaki yerel seçimlerde Bergama'da seçime girip tek başına ittifak olmaksızın da seçimi kazanma kabiliyetine, becerisine ve oy potansiyeline sahip.
İşbirlikleri olabilirse tabii ki bu gücü daha fazla arttırır. İşbirlikleri olmazsa da bu e, küslükler yaratmamalıdır, kavgalar yaratmamalıdır. Çünkü e, ne kadar bir araya gelirsek o kadar e, daha güçlü olabiliriz. E, dediğim gibi yani İYİ Parti'nin kararına saygı duyuyorum ama Cumhuriyet Halk Partisi Bergama'yı kazanabilecek kapasitededir.
Ben de bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Genel seçimlerde sandıktan C H P ve Kemal Kılıçdaroğlu çıkmıştı.
Evet.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu birinci, C H P'de en yüksek oy alan birinci parti olmuştu. Ee, yani bu yükselişin nedeni nedir acaba? Hani oradaki örgüt iyi mi çalışıyor şu anda?
Çalışıyoruz, hep beraber çalışıyoruz. Yani gecemizi gündüzümüze katarak çalışıyoruz. Tüm vatandaşları, hiçbir ayrım gözetmeksizin tüm vatandaşları kucaklıyoruz, onları dinliyoruz ve çalışıyoruz. Hayalimizi, hayal ettiğimizi insanlara anlatıyoruz ve insanlar da bizim hayal ettiğimizin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, bizim derken Ali Bor'un değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin nasıl bir Türkiye e, hayal ettiğine, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun nasıl bir ülke yönetme vaadini e, anladılar ve bize teveccüh gösterdiler burada. dört yıl boyunca AK Parti yönetmiş olmasına rağmen oylarını yükseltmek bir yana AK Parti'nin oylarının düştüğü, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de oylarını hızlıca yukarıya taşıdığını gördük. Bunun altında yatan tek sır da çok çalışmak.
Siz Bergama'ya hakim bir isimsiniz, hep sahadasınız. Hem sahadaki gözlemleriniz nelerdir hem de oranın yapısına da hakimsiniz.
Evet.
Orada nasıl bir isim kazanabilir, nasıl bir aday profili kazanabilir sizce?
Ee, şimdi nasıl bir aday profili kazanabilir? Ee, Bergama yaklaşık otuz yıl geriye gittiğimizde e, daha gerisinin siyasi konjonktürüyle bugünün siyasi konjonktürünün çok da uyuşmayacağını düşündüğüm için otuz otuz beş yıl diyorum. Ee, Bergama genç bir belediye başkanı istiyor. Bergama eğitimli bir belediye başkanı istiyor. Ailesinin e, tanınan, tanınan derken tanınmış aileden gelmekten bahsetmiyorum. Tanıyan insanların iyi olarak tanıdığı, temiz insanları e, yönetimde istiyor. Zaten geçmiş dönem belediye başkanlarına baktığınızda da bu profile uygun adayların her zaman kazandığını e, görürsünüz. E, Bergama belediye başkanı adaylığı konusunda da Bergama Belediye Başkanı'nı seçerken de çok seçici bir e, ilçe. Ki e, istediği profil de aslına bakarsanız bence de bir belediye başkanında olması gereken nitelikler.
Yerel seçimlerin dinamikleri biraz daha farklıdır genele göre.
Evet.
Siz Ali Bor olarak siyasi partiden bağımsız herkesin oy, oy alabileceğinizi düşünüyor musunuz? Ve bir oy tahmininiz var mı, beklentiniz var mı?
Henüz böyle bir tahmin koymak için çok erken tabii. E, söyleyeceğim rakamlar e, gerçekçi olmayacaktır. E, ama ben Ali Bor olarak Bergama'da yaşayan herkesin oyuna talibim.
Parti göze-, gözetmeksizin, e, etnik grubu fark etmeksizin, e, nerede doğduğu fark etmeksizin herkesin oyuna talibim. Çünkü ben bütün Bergama'yı yönetmeyi istiyorum. Bütün Bergama'yı yöneteceğim. Ben bütün Bergama'yı yöneteceksem herkesin oyunu almam gerekiyor. E, benim kendi ticari hayatımda da e, tanıdıklarımda, arkadaşlarım, dostlarım çok geniş bir çerçevede, çok geniş bir yelpazede herkesten oy alabileceğimi biliyorum, farkındayım ve bu oyları da alacağıma inanıyorum. Zaten önemli olan da bu. Sadece bir e, mensubu olduğunuz partinin oylarını almak değil yerel seçimlerde mesele. Aslında herkesin oyunu maksimum kapasitede almanız gerekiyor. E, biz de bunu yapacağız. Herkesin oyuna talibim.
Sahada geziyorsunuz. Hani orada vatandaşların şikayetleri neler şu anda?
Tabii ki. Vatandaşların şikayetleri genellikle Bergama Belediyesi'nin e, yapmış olduğu çalışmaların son ana sıkıştırıldığı için e, uygulamalarının doğru olmadığı konusunda. Yani şu anda Bergama Belediyesi üç yıl hiçbir şey yapmadıktan sonra e, hizmet üretmeye çalıştı. E, geriye kalan kısa sürede de e, en azından yol kaplaması yapalım, asfalt dökelim, ne kurtarsak e, oy olarak bir şeyler kurtarabiliriz mi diye bakıyorlar ama Bergama halkı bu makyaj görüntülerine çok da inanmıyor. Elbette ki bir temizlik oluyordur, bir güzelleşme oluyordur diye düşünüyor insanlar ama yapılan uygulamaların hatalı olması sebebiyle de herkesin gözüne bunlar batıyor. Yani yol yapıyorsunuz, işte su kanalı yapmıyorsunuz. Yol yapıyorsunuz, sokaklarla caddelerin birleşim noktalarında e, sürekli kod hataları yapılıyor. Acelecilikten dolayı, e, aceleye getirildiği için kod hataları yapılıyor. Çok fazla para harcanıyor. Mesela şu anda yol yapmak, şehir içi yol yapmak için uygun bir mevsim değildir. Kış ayları, yağışlı aylar. Fakat Bergama Belediyesi seçimler öncesinde aman biraz daha göz boyayabilir miyim diye Bergama'nın en kalabalık caddesini ulaşıma kapattı şu anda ve orada yol yapım çalışması yürütüyor. E, halk da bunları görüyor. Onun dışında yapılan işlerin de Bergama Belediyesi bütçesinden, Bergama Belediyesi tarafından yönetilmediği, yapılmadığı, Ankara'nın işleri olduğunu da herkes Bergama'da görüyor. Ana eleştirilerde dediğim gibi bütçe, yapılan işlerin doğru yapılmaması ve e, Bergama Belediyesi tarafından çok fazla da bir iş yapılmaması üzerine yoğunlaşıyor şu anda.
Aslında Bergama'nın ciddi bir potansiyeli var turistik açıdan, sanayi açısından.
Evet.
Sizce bu potansiyel şu anda kullanılabiliyor mu? Siz nasıl ileri taşıyacaksınız?
Şu anda Bergama'nın sahip olduğu varlıklara sahip olan kentlere baktığımızda işte İspanya'da Segovia kenti mesela ya da e, İtalya'nın Roma kentiyle de karşılaştırabiliriz e, ya da hatta çok ileriye gitmeyelim, İzmir'in diğer yakasındaki e, Efes, Selçuk Efes'le karşılaştırdığımızda Bergama ne yazık ki çok kötü durumda e, turizmde. Sahip olduğu turistik varlıkları, arkeolojik, tarihi zenginlikleri Bergama dünyaya gösteremiyor, göstermiyor. E, bunun da en önemli e, sebebi bir turizm planlamasının yapılmaması.
Bu turizm planlaması yapılmadığı için Bergama'ya gelen turist sayısı gitgide düşüyor. Turist sayısının düşük olması sebebiyle yatak kapasitesinin arttırılmasına yönelik hiçbir yatırım olmuyor. E, kafe, restoran, bar gibi yerler, yeni mekanlar açılmıyor ve e, belli bir saatten sonra tamamı kapanıyor. E, dolayısıyla böyle bir kısır döngünün içine girmiş durumda şu anda Bergama. Burada yapılması gereken e, turizmcilerle beraber e, bir araya gelerek bir Bergama turizm planlaması kurmak. Bergama sahip olduğu iklimsel avantaj ve konumu da kullanarak on iki ay boyunca festivallerin yapılabileceği, e, oturumların yapılabileceği, e, sempozyumların yapılabilecek bir kapasiteye sahip. Çünkü e, eczacılık e, Bergama'da doğmuş Galenos'la beraber. Kütüphanecilik dediğiniz zaman e, arkeolojik tarihin en önemli iki kütüphanesinden birisi. Diğeri İskenderiye, e, diğeri de Pergamon Krallığı'nda kurulmuş. E, bakıyorsunuz e, su ile e, psikoterapi yapılan Asklepion Bergama'da. Bergama evleri e, bugün hala da içinde yaşayan insanları bulunan e, bir alandan bahsediyoruz. Fakat bunlar doğru pazarlanmıyor. Turistik açıdan bunları daha insanların görmek isteyeceği şekle getirmeniz gerekiyor ve tanıtmanız gerekiyor. Biz burada e, bu zinciri e, halkalarını kurup tekrardan bu turizm çarkının e, işlemesini sağlayacağız e, Bergama Belediyesi olarak da. E, çünkü kamu olarak bir itme gücünü, ilk itme gücünü vermemiz gerekiyor burada. Biz bu ilk itme gücünü verdikten sonra e, Bergama Avrupa'da hızla turistlerin yine gelmek isteyeceği, iç turizmin, e, yerli turistlerin e, hızla gelmek isteyeceği bir alana dönüşecek. Bu yapa-, yatak kapasitesi artışına ve e, mekan sayısının, e, insanların vakit geçirebileceği e, sosyal mekanların artışına da sebep olacak. Buradaki görev, üstümüze düşen görevin farkındayım ve e, bu görevi de yerine getirmek için e, çeşitli projelerimiz bugünden hazır.
Peki Bergama'da iş zor mu şu anda mevcut koşullara baktığımız zaman? Bütçeler kısıtlı, yapılacak çok iş olduğundan bahsediyorsunuz.
Kolay bir iş değil. Elbette ki kolay bir iş değil. E, Bergama iki bin on dokuz yılında Bergama Belediyesi mali açıdan çok kuvvetli olmasa da mülk zengini bir belediyeydi. Birçok mülkü vardı. E, Büyükşehir Belediyeleri yasasından önce belediyenin mülkiyetine geçmiş köylerdeki tarlalar, arsalar, şehir içinde arsalar. Bugün Bergama Belediyesi ne yazık ki hala da e, bütçe bakımından e, iyi bir durumda değil. Bir de mülk zengini belediye ünvanını da e, kendi eliyle ortadan kaldırmış bir durumda. Durumun farkındayım. E, zor bir e, süreç bizi bekliyor. Yani borç içerisinde alacağız e, ve bu borcu şu andaki yönetimin yaptığı gibi hemen bir şeyleri satayım, sıcak para girsin, oradan yatırımlar yapabiliriz gibi bir anlayışla da yönetmeyeceğiz. Ama atacağımız atım, adımları doğru şekilde planlayıp atacağımız için e, biz bu zorluğun da e, altının üstesinden geleceğiz. Rahatlıkla altından kalkacağız.
E, kolay olan e, hiçbir şey yoktur. Hiç, hiçbir belediyenin durumu e, çok kolay değildir bu konuda. Bergama biraz daha zor olsa da e, bu zorluğun üstesinden rahatlıkla gelebileceğimize inanıyorum.
Peki Bergamalılar neden Ali Bor'a oy versinler?
Bergamalılar, e, ben Bergama'da yaşıyorum. Bergama'nın içinde yaşıyorum. Çocuğum Bergama'da okuyor. E, Bergama'da ekmek kazanıyorum. Bergama'da e, paramı harcıyorum. Bergama'yı o yüzden sokağından e, kaldırımını da bilip, köyündeki tarlasını da bilip, hayvanlarını da bilen bir insanım. Bergamalılar neden Ali Bor'a oy versinler? Bergama'yı bilen birisi, işi bilen birisi, yani Berg- belediyeciliği bilen birisi e, yönetsin istiyorlarsa, ki istediklerine de eminim. Genç birisi olsun, vizyoner olsun, Bergama yeniden dünya çapında tanınan bir şehir olsun istiyorlarsa Bergamalılar Ali Bor'a oy versin.
Son olarak dikkat çekmek istediğiniz başka bir husus var mıydı?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Bugün Namzet programında Ali Bor ile birlikteydik. Bir diğer programda görüşmek üzere.